Of ya, sıkıldım ya. Kankama diyeyim. İkimizi arayayım.
Bıdidit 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 bıdidit.
Kan. Bidi bit.
Aa, kim arıyor? Aa kanka, ders ikizim ne oldu?
Kanka. Sıkıldım da dışarı çıktım.
Gel dışarıda ATV'lerde falan oynayalım. Dışarıda bir şeyler yapalım.
Tamam. Ben de evimi kapatayım.
Gel gel.
Ve
Ev. Ben evimi kilitledim. Bagajını şöyle.
şöyle az. <laughs>
Hadi benim arabamla gidelim.
Tamam. Aa, doğru kanka.
Artık sen de ya.
Kredi kartını aldın mı?
Aldım aldım.
Tamam.
Ya Allah'ım yarabbim.
Ben makbuzu da aldım.
Sokağın çocukları yine gelip sağ ol sağ ol abi abla diyor ya. İyi ki bir şekerleme verdik biz.
<laughs> Evet, iyi ki. Bak bak jet arabaya bak ya, ben bu arabayı almak istiyorum benim şaka.
Gel biraz şurada oynayak kanka ya.
Tamam kanka.
Şöyle.
Böyle
Sen oyna kanka, ben bir şey yapacağım. Ben de şöyle nasıl bir dans yapsam.
yapacağım. Ben mıstım mıstım şunu yapacağım ben.
Mr. Beast dansı.
Mıstım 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 mıstım. E sen beni anlamasın. Mıstım mıstım.
Neyse hadi kanka gel ya. Biraz pasta falan yiyelim.
Evet gidelim. Ben hala ya. Aa kanka.
Zaten hemen yanında böyle biraz daha düzgün fark edeyim dedim.
<laughs>
Ya ama ben dondurma yemek istiyordum.
Bilmiyorum kanka.
Neyse ilk önce buradan biraz yiyelim. Gel.
Kağıdımı ben ödüyorum kanka.
Ya ilk önce bir yiyelim sonra öderiz.
Tamam.
Allah Allah.
Böyle. Yam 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 yam. Çok güzelmiş yapıyor.
Ben de biraz donat yiyeceğim. Tamam ben parasını ödeyeyim.
Hop, ben de donat yiyorum. Hadi der gidelim. Yam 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 yam.
Şifresini gir. 0050. Tamam. Tamam kanka sen arabada bekle.
Araba.
Ben dondurma
Arabada yiyecek yiyebiliyor.
ye ye. Bir şey olmaz.
Kanka gel dondurmacıya gidelim ya.
Hı, tamam. Bitti benimki yemem.
Ay yolda da yürüyorlar gerçekten.
Evet.
Ay Allah.
Ay! Ben arabası kaçtım.
Neyse çıktı. Ay kapıyı gelmişken kahveyi çekeyim.
Evet.
Sesinize şeyler.
Ve buradan ben
Ay uykum da gelmişti ha.
buradan böyle kafa alacağım. Ben böyle ödüyorum, tamam mı kanka?
Ben öderdim kanka, gel gel.
Gel.
Kanka sen kendininkini öde, ben kendiminkini öderim. Sana zorluk gelmiyor. Bekle ben de alayım kahvemi. Çok lezzetli ama bitti. Hadi gel şimdi donat diyorum ya, dondurmacıya gidelim.
Anladım. <laughs>
Hadi kanka bak uçacağım fırlayacağım ha. Yarın bu arada uçakla başka bir tane şehir varmış, oraya gidelim mi?
Tamam olur.
Otelde kalırız yani. Nerede kalacağız diyemiyoruz.
Evet. Dondurma yiyeceğiz.
Ben biliyorum.
Yiyeceklerimizi de ayarlarız. Hemen. Ben böyle yekli.
Orada harika dondurmacılar varmış. Buradaki dondurmalardan daha güzel. Benim en sevdiğim dondurma vanilya kanka. Ben iki tane alacağım ama bir tane de bundan alacağım.
Ben böyle ödüyorum kanka. Ve
Kanka ikimizinkini de ödeme ya. Ne anlamıyorsun? İkimizinkini de ödeme. Ben yedek dondurma alacağım. Ha?
ben aldım ya yedek dondurmadan.
En sevdiğim iki dondurmayı da aldım. Nyam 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 nyam.
Hop böyle ben oturayım.
Sana bu kaldı.
Benimki bitti.
Aa, sen gerçekten <laughs> mantık kullandın. Karışık anlattın. Hadi gel.
Evet mantık.
O zaman eve gidelim.
Ben diğerlerini de yiyeyim. Evet ya kanka.
Eve gidelim ya. Ay Allah. Bu arabaya da bir alışamadım.
Hı? Ya ben bugün araba alacağım kanka.
Güzel gözüküyor ama yani.
Motor da araba. Ben motor sürmeyi biliyorum zaten.
Kanka orada araba sürmek yasakmış ya. İlla motor alacağız.
Ben motor.
Ben motor sürebiliyorum. İkimize de bir tane motor alırız.
Ben gidip motor alıyorum.
Neyse ben biletleri alayım. Sen de ben bilet ya Allah orada alırız.
Motor alıyorum.
Uçak nasıl taşıyacak motorları? Orada alacağız.
Tamam.
Allah'ım.
<laughs>
Ben bilet.
Ben de bir tane yedek şey vardı ya. Yedek bir motor vardı. Şu evin arkasında da yedek.
Ay bilgisayarım neredeydi? Ay heyecandan unuttum yerini.
Şöyle yedek motor vardı. Ya da kanka.
Ne oldu kanka?
Bir şey diyeyim mi?
Ne?
<laughs> Birimizi sorayım mı?
Sor, ne soracaksın?
Bir tane böyle var. Bana yedek motor yazdım da.
Ya kanka orada alacağız orada. Bu arada ben biletleri bugün aldım. Hadi yola çıkıyoruz.
Ne? Tamam, bay bay.
Tamam hadi.
Yerim kalmıştı. Buzdolabı koymuştum. Yum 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 yum.
Buzdolabı.
Buzdolabıma koymuştum. Dondurmayı aldım.
Ya o hala duruyor mu?
Evet. <laughs>
Dur.
Sen de mi aldın?
Ben nasıl? <laughs> Kanka canım çekti. Ne yapayım? Ay, uçak yeri burası değil miydi? Ha, evet burası.
Evet. Burası da.
Arabamızı artık emanet edeceğiz. Emanet vereceğiz.
Evet, bu arada kesin arabamız. Ben de sağlamamı hazırladım.
Şöyle kilitleyeyim ben arabayı.
Kanka ben de sağlamamı hazırladım. Ben böyle diliyorum. Buradan mı dileceğiz?
Evet oradan.
Niye dondurmamı elinde tutuyorsun?
Yediğim için. Allah Allah yemez mi?
<laughs>
Hadi. Allah.
Yemek var. Yemek götüreyim mi şuradan?
Yok ihtiyacım yok.
Benim dondurmam bitti ya.
Ben doğru.
Neresi? Oo ya tabak. Ya ben de şuradayım.
<laughs> Ya kanka gel yanıma ya.
<laughs> Aa, televizyon.
Hadi biraz keyif yapalım.
Yo, ben de deliyorum.
Kanka gel gel.
Şuradan gidiyoruz.
Senin of ya valizimiz ne zaman gelecek? Aa benimki geldi. Sen de kendini alsın kanka.
Benimki de derdi.
Hadi gel. Ay kanka dur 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 gel gel biletleri vermedi.
Kanka sen biletleri verdik.
Evet.
Sonra gel kanka kanka kanka.
Geliyorum.
Gel. Oy, çok güzel.
Aa! Asıl.
Kanka motorlar var. Burada. Abi burada benim adım yazıyor. Şöyle valizimi koy.
Ben de koydum.
Kanka otelin yanına gidelim. Ay Allah. Bana çarptım. Burada da benzin yeri varmış. Hadi gel motele gidelim.
Ben he arkada mı?
Sen araştırmadan mı geldin buraları ya?
Şimdi. Evet, hiç istemedim.
Allah Allah. Üst kattan alalım bence.
Tamam.
Manzaralı.
Sonra arabamı
Sen kendini al, ben kendimi.
ben kapatacağım.
Kanka hatta ev almadan önce ne yapalım biliyor musun bence?
Ne?
Bence gel bir ev, burayı gezelim sonra gideriz zaten.
Aa, okulda yazdıralım kendimize.
Aynen daha biz liseliyiz yani.
Aa!
Sen böyle gibi beraber gidelim. Ay karnım da acıkmıştı, şu burgerden biraz hamburger yiyelim.
Evet. Zaten paramız çok.
Yani yağıyor para yağıyor. Bir adet iki porsiyon.
Yani paramızı hepsini götürdüm. Ben kiliko istiyorum, kiliko. Ben de
Kanka gel gel yiyek. Ye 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 ye.
Benimki bitti kanka.
Daha bitmedi kanka, yiyek ama. Daha bitmedi hamburgerler.
Tamam.
Yam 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 yam. Ye sen de kanka, ye ye ye. Kanka niye yeri yiyorsun? Yam. Çok güzeldi. Hadi.
Geliyor kanka.
Hangisi senin? Ya bu benim.
Ben düzgün kıyafet.
Gel hadi otele gidelim. Şu dev binalara bak. Ama hadi artık eve gidelim yani. Yani motele ilk giden kazanır. Bir dakika, otel neredeydi? Aa, suya battım.
Ben vardım.
Ben de vardım.
Ben yürüyerek geldim kanka ya. Tamam gel odamızı alalım artık.
Anne evden mi size?
İstersen öyle yap.
Tamam anne evde. Yerdesin üst katta mısın?
Evet.
Tamam malzemeleyelim. Tamam ben de geliyorum.
He, güzel bir ev aldım.
Vay. Evet.
Kasayı da
Abla burayı değilsene. Sorun var orada.
ben yedeceğim, çık.
Ha, çıktım ben zaten. Vay. Yık evimi.
Ben üstlüklerimi değiştireyim.
Böyle ben televizyon oturuyorum.
Hatta gerek yok. Değiştir kanalı kanka ya. Hadi gel videoyu da bitirek.
Evet.
Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Bu videom bu kadar olsun.
Bence güzel bir videoydu. Betül çekti bu arada. Belki fark etmemişsinizdir. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Betül'ün üstünde şu an Betül'ü ben oynatıyorum. İki kız kardeş, yani kanalımızın ismi yazıyor. Benim üzerimde ise abone ol yazıyor. İki kız kardeşe abone ol.